Köpekler insanla birlikte evrildiler. Ama bu evrim sadece genetik bir süreç değil, aynı zamanda bir ihtiyaç hikayesiydi. İnsanlık tarımı, hayvancılığı, göçebe yaşamı ve şehirleşmeyi keşfettikçe köpeğin rolü de değişti. Ve işte bu değişim bugün tanıdığımız yüzlerce köpek ırkının temelini attı. İlk köpek ırkları görünüşe göre değil, işe göre seçildi. Sürüleri koruyan Anadolu çoban köpeği ve kangal, soğukta kızak çeken Sibirya kurdu ve Malamute, av peşinde koşan Bloodhound ve Beagle, evleri bekleyen Rottweiler ve Doberman, haşere avlayan Jack Russell ve Dachshund. Her biri bulunduğu coğrafyanın ve insan ihtiyacının bir yansımasıydı. İnsanlar zamanla belirli özellikleri taşıyan köpekleri bilinçli şekilde eşleştirmeye başladı. Kimi zaman daha güçlü, kimi zaman daha hızlı, bazen daha uysal, bazen daha dikkatli. Bu yönlendirilmiş üreme genetik olarak birbirinden farklılaşmış ilk köpek ırklarını ortaya çıkardı. Av köpekleri keskin koku alma yetenekleriyle, koruma köpekleri cesaret ve heybetli yapılarıyla, ev köpekleri ise sakinlik ve insanlarla uyumlarıyla öne çıktı. Coğrafya ve iklim köpek ırklarının şekillenmesinde büyük rol oynadı. Kutup soğuklarında kalın tüylü ırklar hayatta kalırken sıcak iklimlerde kısa tüylü ve atletik yapılı köpekler tercih edildi. Tibet'in sert ikliminde dev cüsseli Tibet Mastifi bir bekçi köpeği olarak evrilirken Japonya'nın dağlık arazilerinde Shiba Inu sessiz ve çevik bir avcı olarak gelişti. İngiltere'nin yeşil çayırlarında ise Collie üstün çobanlık yetenekleriyle öne çıktı. Her köpek ırkı aslında bir yaşam hikayesi anlatıyor. Binlerce yıllık bu ortak yolculukta insanlar ve köpekler birbirlerini tamamlayarak bugünlere geldiler. Ve bu muhteşem dostluk hikayesi hala devam ediyor. Eğer siz de köpek ırklarının bu büyüleyici dünyasını merak ediyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Her hafta yeni bir ırkın hikayesini sizlerle paylaşacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.